Evet, bugün maklube yapıyoruz dedik. E, maklube biliyorsunuz böyle e, tek başına bile ana yemek sayılabilecek nefis bir yemek. E, etimi ocağa aldım arkadaşlar. Haşlanıyor etim. E, etimi ocağa koydum. Biraz haşlanacak. Etim but eti olduğu için bir ön haşlama yapacağım öncesinde. Antrikot veya kontrfilet olsaydı e, kavurmak yeterli olacaktı. Ancak but eti biraz sert oluyor. O yüzden öncesinde biraz haşlayacağım. Sonrasında e, azıcık kavuracağım yağda ve e, maklubemi yapmaya başlayacağım. Evet, maklubem için gerekli malzemeleri şöyle bir sıralayayım sizlere arkadaşlar. iki adet orta boy soğanı bakın bu şekilde e, dilimledim. bir adet büyük boy domatesim vardı. Eğer domatesleriniz küçük ise iki üç adet de kullanabilirsiniz. Burada da üç adet e, büyük boy kemer patlıcanım vardı. Onları da bu şekilde e, kestim. Ve biberlerim var. Yeşil biberlerim. E, sivri biber kullandım. Ben dolmalık biber de kullanabilirsiniz. Kırmızı kapya biber varsa o da çok güzel olur. Baharatlarım var. Baharat olarak karabiber ve yeni bahar kullanacağım. Bir de tuz. Zaten etimi pişirirken kakule eklemiştim. Burada da pirincim var. Pirincimi ısladım sıcak su ile güzelce. Şimdi yıkayacağım, süzdüreceğim ve maklubemi yapmaya başlayacağım. Evet, şimdi artık sebzelerimizi kızartmaya başlayabiliriz. Tavamızın altını yakalım. Şöyle yayvan bir tava olursa iyi olur kızartma işlemini yapmak için. Sıvı yağımı ekliyorum. Patlıcanlarımı kızartacağım. Yağımız iyice kızınca önce patlıcanları kızartmaya başlayalım. Şöyle biraz daha kızarsa daha da iyi olur. Evet. Arkalı önlü şöyle bir ön pişirim yapacağız patlıcanlarımıza. Evet, şöyle çevirelim. İyice ince dilimlediğimiz için çok fazla pişirmiyoruz. Hafif renginin dönmesi yeterli olacaktır. Arkalı önlü pişirelim. Evet, şimdi artık yağdan alabiliriz patlıcanlarımızı. Şöyle havlu peçete serdiğim bir tepsiye alıyorum.
İyice yağını süzdürelim. Evet, patlıcanlarımı bu şekilde pişirdim. Şimdi artık diğer sebzelerimi pişirmeye başlayabilirim. Bakın kalan yağla şimdi artık önce şöyle soğanlarımı pişiriyorum. Çünkü domates yağı tamamen e, şey yapacaktır, bitirecektir. O yüzden öncelikle bir arkalı önlü pişirelim. Şöyle iki tane de sarımsağım var. Onlara da bir ön pişirim uyguluyorum. Çok ince kesmedim soğanları. Zaten e, pişince bir yok oluyor soğan. Güzelce pişirelim. Evet, şöyle çeviriyorum soğanlarımı. Evet, şöyle çevirelim. Çok fazla dağıtmadan. Biliyorsunuz maklubede görsel önemli. Şöyle alıyorum yağdan pişenleri. Bunlar daha tencerede de pişeceği için öyle çok fazla pişirmiyoruz. Sadece bir arkalı önlü hafif rengi döndükten sonra tavadan alalım soğanlarımızı. Evet. İyice bakın süzdürün tavadan alırken. Soğan suyunu saldığı için böyle yağ gelince sıçrıyor illaki. Bu gayet normal. Hoppala. Burada sarımsağım var, onu da alıyorum. Evet, şöyle biberlerimi de bir tur çeviriyorum arkalı önlü. Evet, şimdi artık yağdan alabilirim biberlerimi. Bu kadar yeterli.
Evet, şimdi artık domateslerimi ekliyorum. Evet. Domateslerimi de arkalı önlü pişiriyorum. Evet, şöyle arkalı önlü pişirelim domateslerimizi de. Evet, böyle çevirelim. Biraz daha pişirelim. Çok ezik olmasın kullandığınız domates. Evet, sarımsağın e, o lezzeti de geçti şimdi yağ. E, domatesler de e, onun lezzetini aldı. Gerçekten e, iki tane sarımsak mutlaka atın arkadaşlar. Hem yağ lezzet veriyor, bu şekilde e, domatesleriniz de lezzetlenecek ve doğal olarak tabii ki pilavınız da lezzetli olacak. Yemeğiniz lezzetli bir yemek olacak. Çok da öldürmüyorum artık. Yağdan alıyorum domateslerimi. Evet, artık etimiz de pişti. Etimin suyunu tam kurutmuyorum. O yüzden şöyle bir saate yakın çok kısık ateşte pişirdim. Ee, şu suyun ziyan olmasını istemiyorum. Onu da süzüp, e, pilavıma ekleyeceğim. Biraz da etimi kavuracağım zaten. O zaman tam pişmiş olacak. Etimin suyunu süzdürdüm. Şöyle göstereyim. Bakın böyle, e, bir et suyu çıktı. Bunu tamamen kurutmadım. O yüzden özellikle çok kısık ateşte pişirdim etimi ki suyu ziyan olmasın buharlaşıp. Şimdi artık etimi kendi yağında kavuruyorum. Ekstra bir yağ eklemeyeceğim. Zaten patlıcanlar ve sebzeler iyice yağlı. O yüzden ekstradan bir yağ eklemiyorum buraya. Şimdi artık baharatlar ve tuz ile biraz daha etimi kavuracağım. Burada yeni baharatı, yeni baharım var. Toz yeni bahar. Burada karabiberim var. Ve tuzumu da ekliyorum. Birazını da pilava bırakacağım tuzumun. Şimdi böyle güzelce çevirelim etimizi. İyice kavrulsun. Etlerimi güzelce kavurdum. Şimdi artık böyle ortaya doğru toparlıyorum etimi.
Artık sebzelerimi yerleştireceğim. Şöyle hafif ortaya doğru toparlayın. Ortada boşluk kalmasın ki kenarlardan etler e, çıkmasın ter, tenceremizi ters çevirdiğimizde. Bir de konuşabilsem çok iyi olacak. Evet. Şimdi artık şöyle kızarttığımız, ön pişirim yaptığımız patlıcanlarımızı tenceremize yerleştirelim bu şekilde. Evet. Evet, şimdi artık domateslerimi de yerleştiriyorum. Şöyle. Evet. Şimdi soğanlarımızı da şöyle biberleri araya yerleştiriyorum. Dediğim gibi kapya biber de kullanabilirsiniz. Böyle kırmızılık verecektir. Renk katacaktır, güzel olacaktır. Soğanlarımızı da dizelim güzelce. Evet, şöyle. Evet, şimdi artık pirincimi, iki su bardağı pirinç ıslamıştım. iki su bardağı baldo pirinç. Onu da güzelce yayıyorum. Tuzumu da et suyumun içerisine ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Bir yemek kaşığı dolusu toplamda tuz kullanmış olacağım. Tabii tuz olayı da opsiyonel. Şu et suyumu da içerisine gezdiriyorum. Evet. Şimdi artık kapatabiliriz. Şöyle güzelce kapatalım.
Evet, şimdi ocağımın altını yakıyorum. Yarım su bardağı et suyu eklemiştik arkadaşlar zaten içerisine yemeğimizin. Burada da iki buçuk su bardağı kaynar suyum var. Onu da ekleyip yemeğimi ağır ağır pişiriyorum. Şöyle bir iki kaynadıktan sonra altını kısacağım artık. Kısık ateşte ağır ağır pişireceğim. Evet, şöyle ağzını kapatıyorum. iki adet de böyle defne yaprağı yerleştirdim. Zaten öncesinde ıslamıştım. Yani toplamda üç su bardağı su ile e, pişiriyoruz. Öncesinde sıcak su ile ısladığım için, ama ıslamamış iseniz pirincinizi, ki maklubede mutlaka ıslamanız gerekiyor. Ben e, iki üç saat ısladığım için e, üç su bardağı kaynar su kullandım. Ama eğer az ısladıysanız e, mutlaka dört su bardağı su kullanın. Tabii ki kullanacağınız pirincin markasına ve kalitesine göre de değişiklik gösterebilir bu durum. Ben baldo pirinç kullandım ve iyice ısladığım için de e, toplamda üç su bardağı sıcak su ekledim. Yine sebzelerin suyu ile etin suyu ile e, ağır ağır pişecek ve bu e, su maklubem için yeterli olacaktır.
Nasıl diyeceğim? Sizlerden diye mi? Hı?
Evet, maklubenin şöyle e, kıvamını sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben çok bekletemedim, çok dinlendiremedim aslında. Böyle dinlenirse daha da e, oturacaktır. Ama zaten öyle e, maklube iç pilav gibi e, tane tane olmaz. Biraz daha böyle yumuşak kıvamlı bir pilav istiyoruz maklubede. Evet. Bakın hiç yağ eklemedim. Kızartmada kullandığımız kendi yağı maklubenin. Şöyle göstereyim. Evet. Evet, şöyle bakalım. Size iç dokusunu da göstereyim şöyle.